Herkese selam canlar, ben Burak hocanız. Oo, bir an ses patlaması oldu ve bugün sizlerle birlikte ünitenin son dersiyle birlikteyiz. Bu ünite de bayağı kısa oldu ya. Bir önceki üniteyi on bir derste bitirmiştik. Sıvı çözeltiler ve çözünürlüğü. Hatta ilk üniteyi on yedi derste falan bitirmiştik. Gazları yine on bir ders, bu, bu ise beş derste bitti. Yani demek ki bu üniteden bir soru geliyor ve senin de bu soruyu kaçırmaman gerekiyor. Ve son kısımdayız. Hess'le birlikteyiz. Ve vakit kaybetmeden ben dersime geçmek istiyorum. Zaten buraya kadar gelmişsen benimle birliktesindir diye düşünüyorum. Tepkime ısılarının toplanabilirliği. Yani birden fazla tepkimeden yola çıkarak net tepkimeyi bulmaya çalışacağız biz. Bak şimdi burada cümleler var ama bu cümlelerle senin kafanı çok fazla yormak istemiyorum. Bir sonraki sayfadaki kısım benim için önemli ama kısmen de olsa buraya değinelim. Hess yasasına göre tepkimelerin entalpi değişimi tepkimeyi oluşturan ara basamakların entalpi değerlerinin toplanarak bulunur. Bak, birden fazla tepkimenin entalpi değerini toplayarak bulacağız. Örneğin sağ üst köşedeki birinci tepkimenin ve ikinci tepkimenin entalpi değerlerinin toplamı bana üçüncü yani net tepkimenin entalpi değerini vermektedir. Kükürt gazının yanması üç yüz doksan altı kilojüllük bir ısı veriyorsa önce kükürdün yanıp S O iki oluşturması, sonra S O ikinin yanarak S O üç oluşturması, sonra bu iki tepkimenin taraf tarafa toplanması yine aynı entalpi değerini verir. Şimdi ne bileceksin sen? Sen sadece iki tane şey bileceksin. Hatta üçüncüyü de koyabiliriz. Bir tepkime ters çevrildiğinde tepkimenin entalpi değeri değişir. Artı eksi olur. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Hatta bir önceki sayfada ifade edebiliriz. Şimdi farz edelim ki kutu içerisine almış olduğum tepkimeyi ben ters çevirmeye çalışayım. Şu an kutu içerisine alabildim. Bu tepkimeyi ters çevirmek istiyorum. Bu tepkimeyi ters çevirdiğimizde işaretin değişmesini beklersin değil mi? Ama yukarıdaki tepkimenin delta H'ı üç yüz doksan altı kilojül değil ki. Yukarıdaki tepkimenin delta H'ı eksi üç yüz doksan altı kilojüldür. E, eksi üç yüz doksan altı kilojül. Ben bu tepkimeyi ters çevirdiğimde delta H değerimde üç yüz doksan altı kilojül olur. Yani önce delta H yazıp ondan sonra bu tepkimeyi ters çevirmemiz gerekmektedir. Bir tepkime ters çevrildiğinde delta H'ın işareti değişir. Bir tepkimenin yarısı alındığında delta H'ın yarısını alırız. Bir tepkimenin iki katını aldığımızda delta H'ın iki katını alırız. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Peki birden fazla tepkimeleri taraf tarafa toplayarak net tepkimeyi buluyorsak delta H'ları da taraf tarafa toplayarak net tepkimenin delta H'ını buluruz. Örnekler üzerinde bu kısmına değineceğiz. Toplam dört tane örneğimiz var.
Bir kimyasal tepkimede yer alan maddelerin fiziksel halleri tepkimenin delta H değerini değiştirir. Zaten entalpi etkileyen faktörlerde bu kısmı konuşmuştuk. Bu tepkimede üç yüz doksan üç kilojüllük bir ısı çıkışı var. Yani bir mol on iki gramlık bir ısı çıkışı var. Eğer bu tepkimede beş mollük bir ısı çıkışı gerçekleşiyorsa delta H'ın değerini de beş ile çarpmamız gerekiyor. Molar entalpi değeri madde miktarına bağlı değildir. Çünkü molar entalpi değeri tam molar kelimesinden dolayı bir mole karşılık gelen kısımdır. Yani bir mol maddenin yanması, bir mol maddenin artık neyse nötralleşmesi ne dersen de fark etmez. Bir mole karşılık olduğu için madde miktarına bağlı değildir. Zaten madde miktarı sabit olduğunda ancak o molar entalpi olabiliyor. Gelin örnek üzerinden bakalım. Şimdi ben iki tane tepkime var. Aşağıdaki tepkimeyi bulmak istiyorum. Şurada X Y var. Yukarıda X Y'yi buldum. Sadece bir yerdeyse, bu sadece bir yerde kelimesine lütfen dikkat edin. Rahatlıkla ben ikinci tepkimeyi T harfi yazdım. Ters çevirmeye karar verdim. Sonra diyorum ki şurada bir Y iki var. Şurada da bir Y iki var. İkisi de girenlerde katsayıları da birebir aynı. O zaman aynen kalsın. Birinci tepkimeyi aynen bırakıyorum. İkinci tepkimeyi ise ne yapıyorum? Ters çeviriyorum. İkinci tepkimeyi ters çevirdim. Bu arada ters çevirirken yanında başka bir şey yok. X artı X, Y iki. Sonra bu tepkimeleri taraf tarafa topluyorum. Şu an tepkimeler çok zorlayıcı tepkimeler değildi. X'ler birbirini ne yaptı? Bu durumda götürdü. Geri kalanlarda iki X Y artı Y iki, iki X Y iki. Birinci tepkimeyi aynen bırakmıştık. Eksi doksan kilojül. İkinci tepkimeyi ters çevirmiştik. Eksi kırk kilojül. Bunları da taraf tarafa topladığımızda tepkimemiz eksi yüz otuz kilojüllük bir değere karşılık gelmektedir. Sağdaki sorudayım. C H dört gazının molar yanma entalpisini bulun demiş bize. Yani C H dört gazının yanma tepkimesini benim yazmam gerekiyor. Bu tepkimeyi yazıyorum. Tepkimeyi yazarken de bir yandan tepkimemi denkleştirdim. Fiziksel halleri de yukarıdakiyle birebir aynı olduğunu düşünüyorum. Şimdi birinci tepkimede karbondioksit var. Karbondioksit nerede? Bakıyorum girenlerde. Burada ise çıkanlarda. Birinci tepkimeyi ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. İkinci tepkimeye peki ne yapalım? Su burada iki tane, su burada bir tane. O zaman ikinci tepkimenin iki katını almamız lazım. C H dörtler de zaten girenlerde olduğu için üçüncü tepkimede herhangi bir etki yapmadım. Birinci tepkimeyi ters çeviriyorum.
Tabi bu kararları verdikten sonra birçok arkadaşımız tepkimeleri yazıp taraf tarafa toplamıyorlar. Bu yüzden kararlarımız yanlış oluyor. Eğer taraf tarafa toplamadan kararlarımız doğruysa delta H'lar üzerinde yürüdüğümüzde cevabımız kesin doğru çıkar. Ama kararlarımızın doğru olup olmadığını anlayabilmemiz için tepkimeleri taraf tarafa yazıp toplamamız gerekiyor. Şimdi bunları taraf tarafa topluyorum. Bakın kararlarımın yanlış olduğunu düşünmeye başladım. Bu arada ikinci tepkimeyi ben ters çevirmişim. İkinci tepkimeyi ters çevirmeyeceğiz. Sadece ikinci tepkimenin iki katını alıyoruz. Hı. Şimdi oldu. Kararımı yukarıda doğru yazmışım. Yazarken yanlış yazmışım. Taraf tarafa toplarken karbonlar birbirini götürdü. Hidrojenler birbirini götürdü. Geri kalan her şeyi topluyorum. C H dört artı iki tane O iki. Buradan karbondioksit artı iki tane H iki O çıktı. Doğru mu? Doğru. Birinci tepkimemiz ters çevirdiğim için işareti değişti. Eksi üç yüz doksan kilojül. İki katını aldığımız için iki katını alıyorum. Eksi beş yüz altmış kilojül. Son tepkimeyi de aynen aldım. yetmiş kilojül. Bunları taraf tarafa topluyorum. sekiz yüz, dokuz yüz elli, dokuz yüz elliden yetmiş çıkarttığımda sekiz yüz seksen kilojullük bir değer karşımıza gelir. Cevabımız da D şıkkı olur. C H dört gazının molar yanma entalpisi budur. Evet, son iki sorumuzdayız. sekiz doksan altıya takılmadan önce aşağıdaki tepkimenin delta H'ını bulmak istiyorum. Bunun için X Y ikiyi buluyorum. X Y iki birinci tepkimede çıkanlarda, o yüzden birinci tepkimeyi ters çeviriyorum. İkinci tepkimede X ikiye bakıyorum. X ikiler sağ tarafta birebir aynı, o yüzden aynen almak istiyorum. Birinci tepkimeyi ters çeviriyorum. Bakın delta H'ları ile ilgilenmiyorum. Önce tepkimeleri taraf tarafa yazıp topluyorum. İkinci tepkimeyi de aynen alıyorum. X iki artı Y iki. Şimdi bu tepkimeleri taraf tarafa topladığımda X, Y ikilerin birbirini götürdüğünü görmekteyim. iki X Y iki, X iki artı iki tane Y iki. Doğru mu? Doğru. Birinciyi ters çevirmiştik. otuz kilojül oldu. İkincinin ise aynen alınmasından dolayı eksi kırk beş kilojül. Delta H değerlerini topladığımızda da cevabımız eksi on beş kilojül geldi. Ama sekiz virgül doksan altı litre denmiş. Bunu yirmi iki virgül dörde böldüğümüzde sıfır virgül dört moldür. Kim için? X Y iki için. X Y ikinin katsayısı kaç? iki mol. Her iki mol oluştuğunda on beş kilojullük bir ısı çıkışı oluyor. Bize sıfır virgül dört mole karşılık gelen kısmı sormuşlar. iki katını alacağım. on beşin iki katı otuz. Bir virgül kaydırdığımda üç kilojullük bir ısı çıkışı oluyor. E bize de gelen ısı değişimi kaç kilojuldür diye bize sormuş. Yani Açığa çıkan ısıyı soruyor. Değil mi? Meydana gelen ısı değişimi. Meydana gelen ısı değişimi delta H mı yoksa enerji mi? Bunu bilmeniz gerekiyor. Entalpiye karşılık gelir. Yani meydana gelen ısı değişimi denildiği an sana entalpiyi soruyorlar. Bu yüzden cevabımız da eksi üç olur Denizli. Geldim buraya. sıfır virgül dört mol X iki Y'nin standart koşullarda buharlaşması. Yani girenlerde X iki Y'nin sıvısı olacak. Çıkanlarda da X iki Y'nin gazı olacak. O zaman ben ikinci tepkimeyi ters çevirip birinci tepkimeyi aynen alır, sıvısını girenlere gönderirsem bu iş olur. Birinci tepkimeyi aynen aldığımız için dört yüz seksen, eksi dört yüz seksen, eksi dört yüz seksen olarak kaldı. İkinci tepkimeyi ters çevirdiğim için artı iki yüz seksen kilojül oldu. Bu durumda burayı da taraf tarafa topladığımda aşağıdaki tepkimenin delta H'ı eksi iki yüz kilojül oldu. Burada ufak bir hata mı yaptık acaba? Çünkü eksi iki yüz kilojül demek bizim için egzotermik olduğu anlamına gelmekte. Buharlaşma ise bizim için endotermik olan bir kavramdır. Şunu kaçırmış, şunu kaçırmış sevgili arkadaşlar. Ben bu ilk tepkimi aynen aldım ya. Siliyorum eksi dört yüz sekseni. Aynen alamam bu kısmı. Neden? Çünkü şuradaki katsayımız kaç? iki, iki. Ben, ben bu tepkimenin bir bölü iki katını almam lazım. bir bölü iki katını almam lazım. O zaman ancak katsayımız bir olabilir. O yüzden burası da eksi iki yüz kırk oldu. Bunun sonrasında delta H değerim de mecburen pozitif gelmek zorunda. Çünkü buharlaşma endotermik olan bir kavramdır. kırk kilojül. E bunun bir molünün buharlaşması için kırk gerekiyorsa sıfır virgül dört molünün buharlaşması için ne kadar gerekir diye söylediğimde karşıma on altı kilojül gelir. Yani cevabımız B şıkkı olur diyorum. Bu dersimizde hepsi de tamamlamış bulunmaktayız. Bakın ünitelerin arkasında e, sorular var. Eğer imkanın varsa, ki ben çözün demedim tanıdığım kişilere, İmkanınız varsa onları çözün. Yoksa bir soru bankasından veya bir e, başka bir yerden çözün. E, şu an yaz tatilinde çalışıyorsan, dergiden bir konu anlatımı gerçekleştirilecekse senin için ilerleyen süreçte e, arkasındaki soruları şimdi değil, e, senenin sonuna doğru bırakmanı beklerim. Yani senenin sonu derken iki bin yirmi beşin sonu Kasım Aralık aylarına doğru. Eğer elinde bir soru bankası varsa öncelikle oradan çözmeni tavsiye ederim. Bu üniteyi de tamamlamış bulunmaktayız. Hız ünitesine geçiş yapacağız. Hız ünitesi de yedi ya da sekiz derste bitecek. O da çok uzun olmayacak. Sonra dengeye geçeceğiz. Denge de bizim için çok önemli. O yüzden on birinci sınıf müfredatının tamamını, sonra arkasından da elektrokimya ve organik kimyanın tamamını burada bu dergiler üzerinden size anlatacağım.
Aynılarını ben kendi hazırladığım P D F'ler üzerinden de anlatacağım. Senin içerisinde soru çözüm tekrarları, aynı zamanda hızlı tekrarlar, aynı zamanda ayrıntı bilgiler, kodlamalar, yani aklımda çok fikir var. Hepsini şu an hazırlıyorum. Şu an bunları çektiğim için bu videoda bunları söyleyebiliyorum. Süreci siz de göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders, hatta bir sonraki ünitede görüşmek dileğiyle.